Merhaba arkadaşlar, MyKingsGame'e hoş geldiniz. Ben Mertcan. Üçüncü bölümde dediğim gibi kapanışı yaptım, hemen başlattım. Şimdi burada kaldık. Hatırlıyor musunuz mu bilmiyorum. Belki direkt dördü izlediniz. Keşke biraz mermi verseydim be hacı. Hay ananın şansa bak. Şurada. Yine hiç mermi yok ki. Mermi yok. Yok, mermi yok. Aha mermi. Tamam ya. Ne yapalım? Biz de eski nesil gibi bıçakla dalarız. Ama bıçakla dalarız diyorum da daha bir tane daha silah var. Onu da sevmiyorum ben ya. Bunu böyle tek atışlıklarda seviyorum. Yani güçlülere vurmak için. Bak şimdi burada sopası almak. Dur bir dakika. Stop. Dur. Geri kayıt ara derece yeniden başla. Aa şey mi? Öldü. Zırhlı şeref. Öldü değil mi? Ölmedi. Ölmedi. Ondaki zırh bende olsa seri boyunca hiç ölmez. Neyse ittirsene. La ittir. Geçti şuradan. Geçti ver. Yeni resimler. Kız resmi. Lan anana. Şunu nasıl görmüyorsun? Kör. Ya ne alır mermi. Azıcık kaldı mermi. Ay ananı. Yukarıdakini öldürmem gerek. O bomba atıp duracak çünkü. Lan sıkma sıkma. Gelin anasını satayım gel.
Old, new, borrowed, blue. Time to walk down the aisle.
Ne dedin lan? Fransızca söyledi yani. Ben de bilmiyorum. Oo. Lan yine mi sniper? Aha vallahi arkamda. Ah kolum kaşındı ananı. Oo kolum kaşındı. Yani aslında kolum kaşınmadı. Bir sinek koluma değince bir tuhaf oldu.
Şuraya geçerken ben... Bak. Bak şimdi. Öldü. Ölmedi. Sizden nasıl parıyor be? Evet, bok yedik. Bunu öldürdükten sonra inşallah hemen siper alır, yoksa öleceğiz. Evet tamam, can fullendi, ölmeyiz. Aa, mermi aldım. İyi oldu. Görmedim. <laughs> Aşağıdan mermi, aşağıdan falso vermeyi daha çok seviyorum. Bir şey hoşuma gidiyor. Şimdi burası, ana yine sniper. Oh. Biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor. Arkadan dolaşayım mı? Anan Hamdi mi dedi? Hamdi. Ne lan? Nerede bu? Sniper orada. Hareket et, hareket et, hareket et. Çıkacak, üç, iki, bir, çıktım. Hareket et, hareket et, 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 oo ya. Şimdi büyük ihtimal öldüreceğiz. Tabi bu bir nevi Tanrı modu açık olduğu için. Tamam, bunları dur. Şunu bir reload yapayım. Oha, ne kadar hızlı yaptı lan. O ses ne ya? Kilise çekiyor. Nereden lan? Eee, ne oluyor oğlum? Şuradan. Burada nereden gidiyorduk ya? Ne oluyor ya? Ha, şurada şey var. Yeni konsept sanatı çözülmüş. Allah Allah.
Şey yaptım, hapşurdum, onun için kapattım. Kulağınız delinmesin diye. Bak ya.
I repay you for your service.
E anasını satayım. Ne anlamı vardı? Aa, sniper var. E. Bu silah tek atıyor lan.
Time to beg for forgiveness, suckers!
Bende kalsın be. Abi bir şey sürtüyor. Nereye? Ne sürtüyor? Şurada biri daha var.
I can smell that rotting face of yours from here! I'm coming!
Ananı sik. La öldük. Kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş. Biter biter. Bir yukarı çıkacağız sonra herhalde finalde. Bitmezse beşinci bölümde biter. Şuradan biri geçti. Öldü mü lan? Öldü. Oo. Aa nasıl öldü lan o? Hadi bunu anladım mı? O nasıl öldü? Aha vallahi ağzına sıçmaya geliyoruz Immortal. Sen benim anamı öldürdün ha? Ananı sikeyim çocuğu, seni öldüreceğim. Oğlum bunlar kardeşlikse niye birbirlerine saldırıyorlar? Kesin oyunun başlarından anlamışlar. Ben niye hatırlamıyorum? Ben dinlemiyordum buraları. İzlemiyordum. Şey yapıyordum. Dur lan. Kasanın ışığı yanıyor da yani içindeki ledler yanıyor da ekran kartını göremiyorum. O mu lan ekran kartı? Bu nasıl altmış dört derece lan? Bizim ev daha sıcak, otuz derece.
No, you can't be serious.
İskenderun çok sıcak be.
Hiding at the top of a bell tower?
Ananı. Direkt aldık. Neyse. No problem. Mermiye bak. üç parça.
No, you can't be serious. Hiding at the top of a bell tower?
Hop. Yemezler. Aa, her İstemiyorum arkadaşım. Bu ne be? Vay be, bu da siyahlıydı. Vallahi geliyor. Hazır ol. Please stop. Yok be, çok yavaş oldu. Rakiplerim çıktı bile. What is the bear? Ananı sikeyim. Oo. Ölmedi ki o. O ölseydi. Bak o. Eğer o ölseydi. Ölmüyor. Bu arada şu yukarıdaki dereceyi gösteren programda M S I hatırlamıyorum devamını. M S I neydi be? Afterburner. Afterburner. Burner. Afterburner. Burner diye okunması gerek. Afterburner. E aynen.
Overclock da yapabiliyorsunuz da oradan yapmayın. Gidin ekran kartını kendi driver'ından yapın, daha iyi. Bir de M S I Kombustor var. Kombustor. Oradan da yaptığınız overclock'u test edebiliyorsunuz. Ya da ısı değerini. Olmadı DirectX D X. Ya ananı sik. Ne gülüyor? DirectX. DirectX. Nasıl okunuyor ya? Ben onu hep D X on diye falan diyordum. Yok. DirectX.
No, you can't be serious. Hiding at the top of a bell tower?
DirectX. En iyisi DirectX hacı.
Fucking French are so dramatic.
Türk üstü kaydı çünkü. on, on bir, dokuz testlerini yapabiliyorsun. Şey gibi ya. Orada OpenGL de var. OpenGL dörde kadar mı ne vardı destek? Böyle orada kaç F P S aldığınıza bakıyorsunuz. Overclock yaptıktan sonra aradaki farkları falan ölçebilirsiniz. Ya da ısı değerlerine bakabilirsiniz. Olmadı benim gibi oyun içindeki ısı değerine bakarsınız. Bu da sadece ısıyı göstermiyordu da program aslında. Kaç derece kullanıyor. Fanın yüzde kaç dalındığını, yüzde yüzde çevirttiriyorum ben zaten. Fan kırıldı. Başka fan takıyorum. Yüzde yüz kullanıyor. Ondan sonra şeye bakabiliyorsunuz. Ee, ekran kartının ne kadarını kullanıyor. Kaç F P S aldığınızda. Öyle yani onlar yazıyor da çok yer kaplayabiliyor o zaman. Ben zaten dereceyi merak ettiğim için video zaten çekerken dereceyi, ay, F P S'yi görüyorum. E yüzde kaçını kullandığını ben ne yapayım? Oyunu çalıştırıyor yeter bana. Evet, sensin piç. Ya West'i ananı ya. Bak alttan geçirteceğim. Alttan girince hemen ölüyorlar. Oh be, kayıt noktası çok güzel oldu. Hadi la. Hadi la. Oo yeah. Şaka yaptım. O kadar abartacak bir şey yok da. Orada siyahlı mı vardı? Aa, aynen siyahlı. Şşş. Paris kardeşliği. E şerefsiz ölsene. Sana mı harcayacağım ben? La bu ne acı atmaz gibi. Dur bekle bekle. Şuradaki mermiyi alayım. Bir tane daha. Bir tane daha geliyor. Peş peşe geliyorlar. Hardcore. Gel.
Bu oyunda bir tek bombamız yok. Keşke bombamız olsaydı ama fazla bir
This guy's gonna suffer just for making me walk up all these fucking stairs.
eksiklik hissettim. Ya bomba olsa kaç yazar, olmasa kaç yazar. O niye öyle mal çocuk oluyor? Seviyorum. Kafalar bak. Bir defa gövdeyi bir defa kafaya yaptım ben direkt ölüyorlar. Fazla mermi harcamıyor. Aha, aha, vallahi gitti. Sniper Elite üç oynuyor. Adamın çükünden vuruyor. Taşaklarını gösteriyor. Çok güzel olmuş oyun. Ama sildim. Olsun. Sniper Elite iki de sildim. Burada sanki lazer görmüştüm lan fazla. Ay ay. Gel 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 gel. Ben seni diğeri sandım. D N M. Of. Hadi. Hadi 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 hızlanalım. Look out. Look out. Look out. Ölüyorum la. iki üç kat kaldı, bekle. Canı fullleyelim. Şimdi büyük ihtimalle buradan inecekler, onun için bekledim. Az. Oğlum gelecek ama. Okul sesi senden mi çıktı lan? Bak. Bak bak. Of. Ay. Yazık. Tam dedik ben. Ha gel. Gel gel. Dur ben seni. Hemen sen gel. Yolda buluşalım. Ay ya. Değiştir silah. Hiç senden oyalanmak istemiyorum, biliyor musun? Öyle onun için direkt. Fazla da mermi. Hiç. Öldüm. Bunda çok hızlı şey yapıyor, mermi değiştiriyor çok. Gel. Bunların biraz daha tank hali olabilirmiş mesela. Mesela ben E'ye basarken o da aynı anda böyle ben bastıkça o düşürecek falan. Biraz daha zorlaşacak yani. Şurada şey var, gördüm. Mala bak hele. Ohoho. Güzel oyun ya. Filmi de güzeldi. Oyunu da güzel.
Valla geldik. Ay gene geliyor. Oo. Hepsini almak şu an. Olmadı o. Son iki ölmedi. Neyse bundan aldım. Bir tane var. Böyle. İyi. Kaçıyor artık. Tabi korkuyor. Ama korku bir boka yetmiyor. Öyle bir sorun var. Şu an daha bir sürü bunlardan öldürebilirim biliyor musun?
It's time to finish what my dad started.
Vallahi bir şeyler oluyor. Final mi oluyor?
There he was, the immortal.
Ve o buradaydı.
The bastard who ruined my life before it began.
Hey, I like what my dad did to your fucking face.
Yüzünü dön lan.
Fate did this to me, and fate brought you here.
You killed my mother.
No, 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 it was you I was after. Alice accepted the will of the Loom. She had violated the code. I simply reported it, and the Loom issued her punishment. Death. And the Loom determined her agent.
Yalnız yüzüne ne olmuş lan öyle?
Une souris verte qui courait dans l'herbe.
Breaking Bad'deki Gus Fring'e olduğu gibi.
Je l'attrape par la queue, je la montre à ses monsieur.
The dream always ends the same way.
Je la mets dans un tiroir, elle me dit il fait
It always ends with the killer.
Abla bir sus be.
trop noir. Je la mets dans mon chapeau, elle me dit il fait
Oğlum bununla nasıl evlendin? Sık gitsin. Kime, kime turşu.
This is not what I wanted for us.
We must honor the code.
Allah be.
Look at him, Cross. He is worth dying for.
He. He.
He's worth killing for.
Hiç anlamadım ki. Madem bizi istiyor. Cross niye çocuğu öldürmüyor da? Hiç anlamadım ha.
Your baptism, Wesley, in these very waters. Only now there is no one left to protect you.
Ben kendimi korurum kardeş.
Die like a man!
Bu nasıl ölümsüz oldu? Hemen ölüyordu. Bak bak çok hızlı ha.
This guy moves really fast for a blind fucker.
Şşş. Ya bir şey söyleyeyim mi? Hiç hatırlamıyorum. Sıfır.
Abomination! They
Lan sikik. Gitti be. Nereye gittim be? Aa geri geldi. Kim lan bu? La öldürsene. Silah değiştirin. Buradaki bunun amacı şey ya. Aa geri geldi tip. Tipe bak.
embrace of
En iyisi bu ya. Bunu burada bu silah kullanıyoruz sonunda.
ritual should have blood.
E buna niye nişan alamıyoruz? He, dur bekle. Adamları geliyor. Gel. Bir tane daha gel. Az daha gel. Hep gel. Oo. Kafan görünüyor işte. Bu ne? Karpuz mu? Oo. Bir ba aa, sıkıyor. Nereye gidiyor lan? Bak nasıl koşuyor.
You're an abomination!
Emme ebeni sikin ama.
Sacrifice.
Hayır, gelme gelme gelmeyin. Heh, tamam oradan gelin. İki tane gelmesi gerekmez mi? Aynen, iki tane geldi. Aa, geri geldi. Aynı anda yapacağım. Evet.
You bring dishonor.
As. Mermi kalmamış. Lan. Ay hoştu lan. Dayı madem amacım ben değildi. O zaman niye bana burada saldırıyor? Suçlu psikolojisi.
Dishonor!
Ne? Ağzına sıçarım öyle. Adamım var ya, yeter lan. Kendime de sıkasım geldi. Sen nasıl yaşıyorsun ki? Beynin görünüyor burada. Bildiğim kafanın içi görünüyor. Sık gitsin.
My mother and father died because, like you, they were fanatics because they trusted what, a fucking, a fucking rag?
They put their faith in the loom.
You're so sure of yourself, of your righteousness, but life is full of doubts. It's not blind faith. And you aren't God.
If there is no God, then it is our duty to create him. No great human endeavor has ever been accomplished without belief.
Ha. Ne oluyor? Ses gitti bir an çok.
Why don't you quit talking shit and die already?
Don't you know
Bak öldür oğlum öldür. Uçup gidiyor.
you are or what you have?
Sihirbaz gibi şerefsiz.
But I do know what I am. I'm an asshole with a gun and a cool suit.
Aha, o ne oluyor lan?
A, uh, very cool suit. Oh, sorry, I almost forgot. I have something with my name on it, but I think it belongs to you.
Yani aslında Wesley doğmadan önce Wesley'in ölmesi gerekmiş. Bu adam da onun için bunu vurmaya çalışmış. İyi.
Oh.
İyi. Bu sahneyi şimdi hatırladım. Dur kapat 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 nalet gitsin. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz hemen hemen like atmayı unutmayın. Başka seride karşınıza çıkmak üzere. Şimdi gidiyor. Hadi görüşürüz.